E Y T ile ilgili araştırmalar hız kesmiyor. Bugün E Y T hakkında yeni gelişme oldu mu merak konusu. E Y T şartları ile birlikte E Y T kimleri kapsıyor aramaları yoğun ilgi görüyor. İşte konuya ilişkin son güncel durum. Öte yandan Bakan Bilgin geçtiğimiz günlerde T İ S K forumunda asgari ücrete ilişkin açıklamalarda bulunmuştu. Bakan Bilgin şu ifadeleri kullanmıştı. Enflasyonun asgari ücret üzerindeki tahribatını bitirecek düzenlemeyi Aralık ayında yapacağız. Kayıt dışı istihdam konusunda dikkat eden şirketlere kamu destekleri vereceğiz, çalışma hayatında sosyal barışı önemsiyoruz. İşbirliği içinde sorunların daha kolay çözülebileceğine inanıyoruz. Sorunların üzerine gidiyoruz. Kamu çalışanları ile ilgili üç bin altı yüz sorunu vardı, onu çözdük. Tüm kamu çalışanları ve emekli olacakları kapsayan toplumsal adalet duygusunu getiren sistemi yaptık. Önümüzdeki günlerde yıllardır Türkiye'de çalışma hayatında sendikaların önemli taleplerinden biriydi, geçici işçiler sorunu, onu çözmek üzereyiz. Asgari ücretle ilgili düzenlememiz var. Emeklilikte yaşa takılanların, E Y T iple çektiği düzenleme için geri sayım başladı. Peki emeklilik hakkıyla işten ayrılacak olanlar kıdem tazminatı alacak mı? Vergi uzmanı Muhammed Bayram konuyla ilgili detayları milliyet nokta com nokta tr'ye anlattı. Bayram konuşmasında şu ifadeleri kullandı, E Y T konusuyla beraber kıdem tazminatları da ön plana çıktı. Kişiler emekliliğe odaklansa da bu konunun işverene ve devlete maliyeti var, bu da kıdem tazminatıdır. Devlete olan tarafında devlet kendisi bütçe görüşmesinde buna kaynak aktarır ama özel sektördeki firmalar buna ilişkin bütçe ayırmak zorunda. Kıdem tazminatı en az bir yıl çalışmayla beraber hak kazanılıyor. Kıdem tazminatı çalışanın son brüt ücreti kadar ödeniyor. Şu an çalışanın asgari ücret aldığını varsayalım. Şu an asgari ücretin brüt tutarı altı bin dört yüz yetmiş bir Türk Lirası, bir yıl kıdem tazminatına hak kazandıysa altı bin dört yüz lira alıyor. on yıl boyunca çalışmayla beraber kıdem tazminatı alacaksa altmış dört bin lira, yirmi yıl çalıştıysa yüz yirmi sekiz bin lira civarında bir tutar alacak. Bakan Bilgin, staj hakkında, sigorta girişi yapılmamış çıraklık ve stajyerlik durumu bu kapsama dahil değil. Daha fazla E Y T haberi için takipte kalın.